Herkese merhaba. Serbest Atış'a hoş geldiniz. Yılın son haftasındayız. Bu yılı da bitiriyoruz. Ömrü bitiriyoruz. Tatsız bir hafta. Hafta sonu gelen şehit haberleriyle tatsız bir haftaya başladık. on iki şehit, ilk önce altı ilan edilmişti. Daha sonra altı şehidin daha oldu. Bazı iddialara göre daha fazla şehit var. Bunlara bakacağız. Ee, değişmeyen manzaralar var işte. Şehit evleri. Devlet çok utanmış bu görüntüden. Ee, yıkıp yeniden yaptıracakmış. Bir de bu görüntüler var.
yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç.
Sosyal medyada çok e, dolaşıyor.
Surtepe.
İddiaya göre şehitlerin bulunduğu Harput Üst bölgesinin hali.
Çadırlarda kalıyoruz.
Kasım ayının sonunda çekilmiş. Çadırlar, e, karlar altında çadırlar.
yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç.
Lojistik çok zor. Askeri uzmanlar burada neden olunduğu, nasıl bir e, askeri faaliyet yürütüldüğüyle alakalı ciddi soru işaretlerini ve endişelerini e, iletiyorlar.
Surtepe. Çadırlarda kalıyoruz.
Bununla alakalı hiçbir bilgi veren yok.
yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç.
Yani burada mıydı askerler?
Surtepe.
Niye bu şartlarda bu operasyon niye hala devam ediyor?
Çadırlarda kalıyoruz.
Amacı neydi? Neye ulaşıldı? Bununla alakalı hiçbir bilgi yok. Ama reklam bin beş yüz. Size göstereyim. Savunma Bakanlığı'nın attığı tweet'e bakın şimdi. Gece boyunca Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nin operasyonlarını yöneten Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler. Gece boyunca. Özellikle vurguluyorlar. Devam ediyor. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber. Ya bu nasıl bir kurum? Nasıl bir kurumsal bir dil? Gece boyunca yönetmiş, sabahın ilk ışıklarıyla da sınıra gitmiş. E bir zahmet, zahmet oldu. Başkomutan ne yapıyor? Başkomutan mesaj yayınladı biliyorsunuz. Bir öyle e, kriz dönemlerinde önce bir ortadan kaybolur. Bir havayı koklarlar. Böyle herkes eteğindeki taşı döker. Olay nereye evriliyor? Sosyal medyada tepki varsa nereye yönlendirildi? Birazdan bakacağız. Bakalım başkomutan mesajında ne demiş? En çok şuraya güldüm. Emperyalistlere taşeronluk yapan kiralık katil sürüleriyle, ya emperyalistlere taşeronluk, <laughs> senin oğlun İsrail'e geçen mal taşıyordu. İsrail'den alıp başka yerlere götürüyor. Taşeronluksa en kralı senin ailen yapıyor. Bilal'in Amerika'da gökdeleni var. Muhammed Ali'nin çiftliğini yeni satın aldı. Yani senden hala emperyalistlere, emperyalistlere taşeronluk yapan mı var? Neyse, dediğim gibi işte birazcık bekleyecekler. E, hafta sonu hiç ortalıklarda görünmedi. Bugün programında bir etkinlik yok ama ortaya çıkabilir. İşte ne diyecek? C H P yapacak. P K K ile aynı safta. Şehitlerimizin kanı ellerine bulaşmıştır. Bir sürü tahmin edeceğiniz şeyleri söyleyecek. Sonra şehit aileleri de telefon ayarlayacaklar. Babaları arayacak. Belki cenaze törenlerine katılacak. Katılırsa görüntü de bu olacak. Tabutu ele koyacak. Elini tabuta koyacak. Bir ayet okuyacak. Hani Egemen Bağış gibi bir iki ayet okuyacak. Daha önce ne demişti? Şehitler Tepesi boş kalmayacak. Tabii sen ölen senin oğlun değil. Ölen senin çocuğun değil. Ölen sarayın çocukları da değil. İlk bürokrasinin ilk halkası da değil. Ölen işte bunların çocukları.
Bu Anadolu dedikleri işte gerçek fakir çocuklar. Neydi o laf? Zenginimiz bedel öder, şehidimiz fakirdendir. Tabutta elini koyacak, böyle ayet okuyacak, e, muhalefete saydıracak. Sonra şehitler tepesi boş kalmıyor diyecek. Bu tepede hep böyle fakir çocukları yani. Hiç böyle kendilerinden kimse de yok. Şimdi dedik ya, bunlar bir olay yaşandığı zaman burayı nasıl, bundan ne çıkartabilir? Sineğin yağı meselesi. Ee, dün bunun örnekleri görüldü. C H P biliyorsunuz bildiriye imza atmamıştı. Mecliste partiler işte bu şehit haberleri geldikten sonra teröre karşı bir bildiri yayınladı. Ve C H P bir dakika dedi. İlk defa sarayı şaşırtan bir hamle yaptı. Bir dakika dedi. Ben bildiriye imza atmayacağım. Neden? Milli Savunma Bakanı gelsin ya da hükümet gelsin bize bilgi versin. Ne oldu? Ne bitiyor? Ne oldu? Burada ne işimiz var?
yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç.
İddialar var. Daha fazla şehit olduğu ile ilgili iddialar var.
Surtepe.
Gelsin soru soralım falan filan.
Çadırlarda kalıyoruz.
Kabul etmediler. İşte Saadet Partisi, İYİ Parti, M H P, A K P imzaladılar. C H P imzalamadı.
yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç.
Şimdi bunun tepkisi var. Şimdi C H P eskiden imzalardı. Bu sefer sarayın arkasına hizalanır diye eleştiri olurdu. Şimdi imzalamadı. P K K ile aynı safta ama Özgür Özel yeni yönetim bir riski aldı. İmzalamadı. Kendi bildirilerini daha fazla bilgi içeren kendi bilgilerini, bildirilerini imzaladılar. Dün Manisa'da protesto vardı. Özgür Özel'i camide protesto ettiler. Karahan Bey Camii. Özgür dışarı diye bağırıyorlar. Yani yirmi yıldır iktidarda bir parti var. Birazcık daha sesini kısayım. yirmi yıldır iktidarda bir parti var. Muhalefet liderine camide protesto ediyorlar. Yani o klasik hiç. Neden bu şehitler geliyor? kırk yıldır zaten bağırıyor. Vatan bölüm, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu zaten bildiğimiz bir şey. Bunları zaten kırk yıldır bağırıyorsun. Hiçbir şey değişmemiş. Ama oraya gelen muhalefet liderinden hesap soruyor. Böyle de bir kitle. Şu ortaklarda polis de yok. elli metre ötesi polis evi. Herhalde maç izliyorlardı dün. Neyse, e, Özgür Özel'i e, dün protesto ettiler camide. Havuzda memnun. Hemen başlıkları atmışlar. Özgür dışarı. Teröre karşı bildiriye imza atmamış. <laughs> Bakar mısınız? Teröre karşı bildiri açıklıyor bunu. Neyse bir e, sağduyulu bir şehit yakını geldi. Ortamı yakıştı, yatıştırdı. Biraz dinleyelim.
Arkadaşlar ben, ben şehit yakınıyım. Lütfen, lütfen herkesi sükunete davet ediyorum. Herkes misafirimizdir, başımızın tacıdır. Burada şehidi mahcup etmeyelim yani. Her, herkes insanımızdır. Lütfen sakin olalım yani. Bırakın yasımızı yaşayalım. Herkes başımızın tacıdır, misafirlerimizdir. Lütfen.
Değerli cemaatimiz, musalla taşının arka tarafına doğru geçecek il müftümüz bir.
Evet.
Çok sağduyulu, şehit yakınıymış. İşte siz de dinlediğiniz gibi şehidin ruhunu incitmeyelim dedi. Güzel bir şey. İki Manisa, yani C H P'liler Manisa, hem genel başkanımız Manisalı bir cenaze törenine katılmış. Kardeşim orada biraz kalabalık olun ya. Yani birazcık gelenlerle protesto etmek için gönderilenler birazcık görsünler o kalabalığı, birazcık liderin etrafına bir destek olduğu görülsün. Yıllar yıllar önce e, Bülent Arınç Manisa'da yine böyle bir şehit cenazesine protesto edilmişti. Bu İslamcıların uzman çavuş gördüğü zaman titrediği, esas tuşa geçtiği günlerde kastediyorum. Polis kim bunlar protesto edenler acaba diye bir bunları takip etmişti. Hepsinin asker olduğu ortaya çıkmıştı. Kimisi astsubay, kimisi işte askerliğini yapan, üniformaları çıkartıp sivilleri giymişler. Gelen hükümet üyelerine işte şehitler ölmez, vatan bölünmez diye protesto ettiler. Bülent Arınç'ı da küfretmişlerdi, tükürmüşlerdi. Bülent Arınç Manisa'daki Bülent Arınç ve Manisa ilişkisini biliyorsunuz şok olmuştu. Velhasıl çok büyük ihtimalle bu tür yerlere bunları gönderecekler. İşte ülkü ocaklarından adam var, parti teşkilatlarından C H P'leri böyle şehit cenazelerinde taciz edecekler. Daha önce Süleyman Soylu yapmıştı bunları. C H P'leri şehit cenazelerine protokole aldırmamıştı. Kılıçdaroğlu'na saldırdılar, linç ediyorlardı. O da bir şehit cenazesiydi biliyorsunuz. Ee, iktidarın eli bu noktada güçlü. Şimdi e, Özgür Özel ne dedi de bunlar bu kadar sinirlendi ya da niye bunların ezberi bozuldu? Gelin Özgür Özel'i kısaca bir dinleyelim.
Dün meclis bildirisine imza atmadınız, sorumluların arkasına hizalanmayacağız diyerek ayrı bir bildiri yayımladınız. Milli Savunma Bakanlığı'na çağrılarınız vardı. Hem tepki çekti hem destek gördü bu tavrınız. Neler söylemek istersiniz?
yirmi yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu ülkeye yaşattığı bir şey var. Geldiklerinde yılda üç tane şehit vardı. Şimdi bir gecede altı şehit, ertesi gece altı şehit daha. Ve şehit veriyoruz. Yoksul evlere, badanasız, boyasız evlere, biriket evlere, bazen camı olmayan evlere koca koca bayraklar asıyoruz. Sonra mecliste bildiri yayınlıyoruz. Sonra Cumhurbaşkanı şehidimizin tabutuna elini koyup öbür elinde mikrofonla siyaset yapıyor ve mesele kapanıyor bir dahaki şehite kadar. Ben artık burada yokum. Biz artık burada yokuz. Şehit haberleri peşi sıra gelince şunu söyledik. Milli Savunma Bakanı gelsin, meclisi bilgilendirsin. Sonra bildirimi imzalayacağız. Ortak tavır mı takınacağız? Bir daha şehit gelmesin diye hep birlikte inisiyatif mi alacağız? Bunu hep beraber konuşalım. Yanıt, siz bildiriye imza at. Öyle yağma yok. Bildiri imzalamakla şehit gelmiyor olsa ben günde beş bin tane bildiriye imza atayım. Biz bildiri imza atıyoruz. Onlar bayrağı asıyorlar. Erdoğan propaganda yapıyor. Bir sonraki şehite kadar herkes unutuyor. Unutmamak için itiraz ediyoruz. Bugün saat on birde bekledik. Meclis açıldı. Mecliste bakan vardı Mehmet Şimşek. Soruldu hükümet bilgilendirilecek mi diye. Hayır dedi. Ve şimdi bambaşka şeyler konuşuluyor mecliste. Sormak istiyoruz. yirmi aydır Pençe Kilit operasyonu sürüyor. Hedefleri neydi? Hedefe ulaşıldı mı? Ulaşıldıysa niye oradayız? Ulaşılmadıysa hedeflerine ulaşmama sebebi nedir? Soruyoruz. Pençe Kilit operasyon bölgesinde kaç Mehmetçiğimiz var?
Soruyoruz. Pençe Kilit operasyon bölgesinde ilan edilen şehitlerin dışında şehidimiz var mı? Ya da canlı olup olmadığını bilmediğimiz bir grup askerimiz acaba terör örgütünün elinde mi? Bu soruları yanıtlamasını bekliyoruz. Ve bundan sonrası için yeni şehitlerin gelmemesi için askeri alanda yapılan tartışmaları sormak istiyoruz. Lojistik dezavantajlar olduğu söyleniyor. Askerlere zaman zaman yiyecek bile ulaştıramadığımız söyleniyor. Şehitlerimizi geri getirmek istediğimizde bile diğer silah arkadaşlarının hayatlarının tehlikeye atıldığı söyleniyor. Bu sorulara cevap verilmesini istemek suç değil, hata değil, hakkımızdır, görevimizdir.
Bence güzel konuşmuş. Yani bunun neyine itiraz edebilirsiniz? Hani Özgür Özel'i, C H P'yi defalarca yerden yere vurduk. Hayatımız muhalefete muhalefet etmekten geçti. En büyük talihsizliğimiz ülkede muhalefetin olmaması. Ama adamın söylediği her şey doğru. Nesi yanlış bunun? Çok daha acı şeyler, kulislerde bilgiler var. Şu an teyit edilememiş. Bazı şehitlerin diğer şehit olan arkadaşlarını almak için gittiğinde şehit olduğuyla alakalı. Bunlara gelin cevap verin. Hiç kimse buna cevap vermeyecek mi? Şu görüntüleri anlatmayacaklar mı?
Yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç.
Askerler nasıl hayatını kaybetti? Tabii e, C H P'nin işi çok zor. Bu milliyetçi dalga, işte bu şehitler olduğu zaman ülkede bir akıl tutulması yaşanıyor. Zaten provokatif eylemler olacak. İşte zaten H D P, e, DEM Partisi'nden gözaltılar başladı. Ortamı gerecekler. Malum seçim de yaklaştı. Seçime doğru özellikle İstanbul'da H D P e, tabanının nereye oy vereceği çok önemliydi. Şimdi İstanbul Belediyesi mevlüt okutuyormuş şehitler için. Görüyorsunuz herkes pozisyon alıyor. O yüzden C H P'nin bunun arkasında durması gerçekten zor. Bunu başarırlarsa Kılıçdaroğlu döneminde başaramamışlardı. Sarayın arkasına o hizalanmayı yapıyorlardı. Gerçekten bırak edebiyatı, bize hesap ver, gel anlat. Bu çocuklar nasıl öldü? İyi bir politika. Dileriz arkasında durur ama e, zor. Gerçekten çok zor. Türkiye'de bir medya gücün yok. Gündemi sen şey yapamıyorsun, yönetemiyorsun. Cumhurbaşkanı'nın elinde böyle sadece propaganda için böyle bir sürü devlet kurumları var. Provokatörler var. Böyle e, aradan çıkacak e, bir sürü e, taşkınlık yapacak insanlar gırla. Gidip yarın öbür gün bir dem e, ilçe teşkilatına saldıracaklar. Daha önce İzmir'de hayatını kaybeden oldu. Bu tür şeyler. O yüzden e, arkasında durmak zor. Bir Allah korusun on şehit daha gelirse ne yapacaksın? Yine bu tekrar bu konuda durabilecek misin? Bu part, bu politika değişikliğine samimilerse gerçekten doğru yola girdiler. E, ülkede de böyle durur. Böyle şehit babalarından, o acılardan böyle beklemek biraz zor. Çünkü şehit e, haberi geldiği zaman devlet ambulansıyla, bayrağıyla, askeriyle böyle bir ordu eve girip bir anda e, ortamı değiştiriyor, iklimi değiştiriyor. Zaten acılı aile, diyecek bir şey yok. Bakın bir şehit cenazesinde bir baba ne diyor? Propagandanın ne kadar güçlü olduğunu size şöyle göstereyim.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala'ya gelenlere de hakkımı helal etmiyorum.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala gelenlere de hakkımı helal etmiyorum.
Osman Kavala'ya, Selahattin Demirtaş'a selam gönderdi, hakkımı helal etmiyorum diyor baba. Osman Kavala ne alaka? Osman Kavala kimdir deseniz terörist, şerefsiz, İsrail şu, şu bu falan bir sürü sayardı, kim olduğunu anlatamaz ama propagandanın ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Osman Kavala'yı kim tanır? Yani bilirim diyen bile e, bu olaylardan gözaltına tutuklandıktan sonra belki bilmiştir. Türkiye'de bir elin parmakları bilir. Ama bakın cenazede Osman Kavala'ya, Selahattin Demirtaş'a selam yollayanlar diyor. Bunlar hep propagandanın başarılı olduğunu gösteriyor. Muhalefete de yalnız kalacak. Ee, işte İYİ Parti hemen sarayın arkasına dizilmiş. Meral Akşener. Son cümlelere bakın. Varlığım Türk varlığının armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Beş A'dan Meral Akşener kardeşimiz. Muhalefette bu. O yüzden C H P'nin işi zor. Ama destek vermek lazım. Ancak böyle sorgulanarak bir şeyler olacak. Bakalım bu hafta şehit cenaze haberleri olacak. Onların hikayeleriyle ilgili haberler olacak. Ama ne kadar konuşabiliriz? İşte Icardi'nin ki penaltı mıydı? Direğe mi çarptı, gözü morardı? Suudi Arabistan'da bir maç daha var. Bugün bütçe görüşülüyor. Asgari ücret tespit edilecek. O yüzden çok da fazla gündemde kalmayacak. Bunu da hepimiz tahmin edebiliyoruz. Yani yine aynı saatte görüşelim. İyi haftalar diliyorum.